Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Azat Kaplan. Yeni kanalıma, yeni videomu izleyenler hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Amacımız fit bir yaşam. İnşallah bunu başarabiliriz beraber. Bugünkü videomda suyu anlatacağım. Yani spor esnasında su içilir mi, içilmez mi? Son zamanlarda görüyorum, paylaşım yapıyorlar. İşte su içilir, içilmez. İşte spor yaparken su içmeyin. Bunun hakkında ne düşünüyorum? Araştırdım. %70, %80 su içilir, %40, %30 su içilmez diyorlar. Kesinlikle arkadaşlar, bakın ben söylüyorum. Kendi tecrübelerimle söylüyorum. Ben yıllardır spor yapıyorum. Spor esnasında eğer ki su içmezsen bayılırsın, bayılırsın, düşersin, miden bulanır. Ya bu mide bulanma başlıyor mesela şöyle de oluyor. Çok su içersen de oluyor. Yani yudum yudum alacağın suyu lıkır lıkır alırsan kesinlikle tekrar bayılırsın. Bu yüzden ne yapacaksın? Birincisi, birinci kural. Yudum yudum içeceksin ve spor esnasında yağ yakmak için su içeceksin. Nasıl? Şöyle. Sen koşu bandındasın veya bisiklettesin. Maksimum hızdasın, terlemişsin. Bir yudum su aldın soğuk. Vücut onu ısıtmak için ne yapacak? Yağdan gidecek. Yani yağdan orayı ısındırmaya çalışacak. Bu da sizin kilo vermenize yardımcı olacak. Yani yağ yakmanıza yardımcı olacak. Kilo vermek istiyorsan su içeceksin. Yağ yakmak istiyorsan su içeceksin. Yaşamak istiyorsan. Artı zaten bunu bilimsel bir araştırma doktorlarımız da söylüyor. Ne diyor? Gece uyumadan bir bardak su içen gece kalp krizi geçirmez diyor. Bu yüzden arkadaşlar birincisi su içeceksiniz. Mutlaka spor salonunda su içeceksiniz. Yok su içmeyin, yok bir şey olur, yok şöyle olur, yok böyle olur. Kulağınızı kapatacaksınız, suyunuzu içeceksiniz. Artı vücut geliştirenler, yani vücut geliştirmek isteyenler su maksimum enerji sağlar. Salonda su içiyorsan maksimum enerji sağlar. Bu yüzden lütfen arkadaşlar su içmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kalın sağlıcakla. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Azat Kaplan. Herkese fit ve sağlıklı bir yaşam diliyorum. Hoşça kalın.